Herkese merhaba, ben Bora Çelik. DJ'ler arasında en çok kullanılan 3 geçiş tekniğiyle ilgili videomu hatırlıyorsunuz. Orada beatmatching'den bahsediyordum. Beatmatching'in bir teknik olmadığını iddia edenler de oldu aranızda. Olsun, yine de kıymetli yorumlarınız çok değerli. Yeni başlayanlar için beatmatching bir tekniktir arkadaşlar. Bizim işimiz mix yapmak olduğu için teknikleri de birbirine mixleyebiliriz. Yani beatmatching'i kullanırken bir yandan EQ cut'ı, aynı anda filter transition'ı, aynı anda hatta effect transition'da kullanabilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Şimdi diğer geçiş tekniklerine geçmeden sadece beat matching ile nasıl mix yapabilirsiniz bunu gösteriyorum. Şimdi öncelikle her iki şarkının da BPM'lerinin aynı olmasına dikkat ediyoruz. 4 vuruşluk bir beat alacağım ve diğer şarkımızı başlatıp sadece yani mikserimizdeki potanslarla nasıl geçiş yapabilirsiniz bunu göstereceğim.
Satisfaction.
İşte arkadaşlar, beatmatching bu kadar basit ve temel bir tekniktir. Umarım anlatıcı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha iyi videolar için beni takip etmeyi unutmayın.